Diyor, kabrini ziyaret ederse hayatında benimle mülaki olmuş, beni benimle karşılaşmış sevabını alır diyor. Allahu Ekber ya. Hani diyor ya, ey bağlı sabah uğrar ise yolun semti haremeyne, benden selam götür Resulü Sekaleyne diyor. O zaman biz de kardeşlerimize diyelim, hocalarımıza, efendim bu umreye gidecek kardeşlerimize bizden selam götürün inşallah. Resulü Sekaleyne, Resulü Kibriya, Server-i Esfiya, Hazreti Muhammed Mustafa'ya. Oralarda onun yanında dini mübini İslam'ın aslı saadetteki o nurunu yükselten Peygamberimizin ashab-ı kennücûm, iktedeytüm ihtedeytüm diye şereflendirdiği ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsınız doğru yolu bulursunuz dediği sahabenin yanına gideceksiniz. Medine'ye vardığınız zaman bastığınız her yer Resul-i Kibriya ve hani ismini duyduğumuz Hazreti Ebu Bekirlerin, Hazreti Ömerlerin değil mi? Ayak bastıkları mekanlar buralar. Onun için bedeninizle değil de ruhunuzla ve gönlünüzle bir yolculuğa çıkın. Sayılı günler yirmi dört günde değil mi hocam? Bayağı da gidiyorsunuz canım maşallah yani yirmi dört günde az değil. yirmi dört günlük Resul'ün izinde bir yolculuk diyorum ben buraya. Rahatça. yirmi dört gün boyunca Bab-ı Selam'dan gireceksiniz. Hanımefendiler kendilerine ayrılan yerlerden. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Bütün selamlarla sevdiklerimizin, akrabalarımızın, dostlarımızın selamını getirdim. Ey Allah'ın kutlu elçisi kabul buyur. Osmanlı'nın birçok sultanı gidememiş. Yanmış içi son sultanlardan Abdülhamit Han'ın cennet mekanı. Oraya gidince ziyaret yerlerine geleceksiniz. Onlardan bir tanesi de Osmanlı'nın aziz hatırası Osmanlı Tren Garı ve yanındaki Hamidiye Camii. Oraya gidince özellikle bir dua edin. Hani Resulullah'ın pak ruhu ve oradaki ashabın ruhları zarar görmesin, saygısızlık olmasın diye bin dokuz yüz sekiz yılında, yedi yılında açılan tren yolunun yaklaşık beş kilometre önce rayların üzerini keçeyle döşeten bir padişahtır Sultan Abdülhamit Han. Bakın şimdi iyi dinleyin burayı. Çok dikkat edin o olaya. Ben çok duygulanırım bunu anlatırken.
Paşa geliyor, açılış yapılacak. Oraya gidecek, paşa gidecek ya. Diyor ki paşa senden bir şey istiyorum. Buyur hünkârım diyor. Şöyle bir fanus veriyor, cam fanus. Bunun içerisine diyor, abdestli olarak diyor dönmeden, Peygamberimizin yeşil kubbesinin, kubbe-i hadranın tam altından şöyle birazcık diyor sağ elinle Bismillah deyip diyor, bunun içerisine bana bir toprak getirmeni istiyorum diyor. Toprak getir diyor. Tabii emriniz olur padişahım, hünkârım deyip gidiyor paşa. Tabii orada koşuşturmaca, şimdi gidince göreceksiniz siz. Kimi çantamı unuttum, kimi gözlüğümü unuttum, kimi ilacımı unuttum değil mi? Bunlara da dikkat edin ha. Şimdi oraya defaten gittiğim için biliyorum ben. Şimdi paşa varıyor. Şimdi o Mescid-i Nebevi ile tren garının arası yaklaşık bir buçuk kilometre. Saygıdan dolayı mesafeli yapılmış. Paşa yeşil kubbenin altından, altından toprağı almayı unutuyor. Tam tren garından tren kalkacak artık. Hemen efendim tren yavaş yavaş dönerken aklına geliyor, dönemedi de. Bir anda o hemen şeyin yanında yağmur yağdığında açık güzel kokan amber çiçekleri vardır orada. Bismillah diyor, yeşil kubbeden alamadı ya, şimdi o caminin yapıldığı yerden sağ eliyle Bismillah deyip fanusun içine birazcık toprağı dolduruyor. Tabii İstanbul'a geliyor. Esselamu aleyküm, aleyküm selam. Nasıl efendim işte tren yolları yapıldı, şöyle hürmet oldu, yardımlar dağıtıldı değil mi? Padişaha bilgi veriyor Sultan Abdülhamid Han'a. Padişah iş bitince şöyle diyor ki, benim emaneti getirdin değil mi paşa diyor. Paşa biraz da böyle efendim utanarak sıkılarak getirdim diyor hünkârım. Ver bakalım diyor. Fanusu alan, abdestli olan Sultan Abdülhamid Han cennet mekan, sağ elinin içerisine kutsal topraklardan gelen o toprağı döküyor. Bismillah diyor ve şöyle bir nefesle kokluyor birkaç defa. Sonra paşaya dönüp biraz da böyle mütebessim bir çehreyle paşa paşa diyor, Allah razı olsun. Amber kokulu toprağı getirmişsin ama bunun miski Muhammedisini unutmuşsun diyor. İşte sizin ecdadınız böyle cemaat. Bizim ecdadımız böyle cemaat. Onun için hani Nabi derler bir vatandaş değil.